Günaydın.
Sana da. Ne yapıyorsun ya?
O sendin değil mi?
Kim bendim?
Odama gelip beni uyandırmaya çalıştın. Boşuna inkar etme.
Bence sen hala uyuyorsun canım ya. Aylin, uyan hadi, sabah oldu. Ne yapıyorsun ya? İlkokul çocuğu musun sen?
Hayır. Odama gelip beni uyandırdığını itiraf edene kadar hiçbir yere gidemezsin.
Evet, geldim. İşte böyle yaklaştım. Yaklaştım. Sonra da öptüm.
Ya çekil be, ne yapıyorsun?
Rüyanda beni görmüşsün ya, onu anlatıyorum.
Seni ne rüyamda göreceğim bir pislik. Sen anca insanların kabuslarına girersin.
Yalnız o gördüğün rüya hiç hayra alamet değil, ben sana söyleyeyim. Rüyada tilki görmek hayat boyu bekar kalacağın anlamına gelir. Zeynep. Hadi uyan güzelim. Günaydın başımın belası.
Günaydın.
Ne oldu bezgin kedi? Bütün gece fare mi kovaladın?
Tilki, o adam benim babam değilmiş.
Kim?
Dün akşam gelen adam benim babam değilmiş. Başka bir çocuk onun yerine geçmiş.
Dur hayatım, neden bahsediyorsun? Sakin ol. Anlat bana, ne oluyor?
Kötü adamlar bizi kandırmaya çalıştı. Koş hadi.
Dur, dur Zeynep.